Digihead.
Herkese merhaba, ben Benay. İyi ki Podcast serisine hoş geldiniz. Bu seride sizinle hayata dair, insana dair ve bu temel çatının altında iyi ki diyebileceğimiz konu başlıklarını paylaşmak istiyorum. Ama tabii ki öncesinde düşüneceğiz, irdeleyeceğiz, tam kapsamlı bir şekilde masaya yatıracağız, güleceğiz, dalgamızı geçeceğiz, akabinde çıkacak bu iyikiler diye düşünüyorum. Hadi başlayalım. İyi ki geldiniz. Bu bölümde bir konuğum var. Sevgili arkadaşım Müge Gabbott bizimle birlikte olacak. Müge yaklaşık on beş yıldır İsviçre'de yaşıyor, bir İsviçre vatandaşı ve insan kaynakları direktörü. Ve ben de arkadaş kontenjanından Müge'ye sormak istediğim bütün soruları soracağım bugün. Ve Müge ile bugün ülke ayırmaksızın iş görüşmelerini konuşacağız. İnsanı konuşacağız aslında. Ve bu çatının altında da birçok merak ettiğim soru var kendisine yöneltmek istediğim. Ve milyonlarca dakika konuşacağımız garanti olduğu için de iki bölüm halinde yayınlanacak bu program. Ve sözü daha fazla uzatmadan Müge'yi Müge'den dinleyelim istiyorum. Hoş geldin Müge'cim.
Merhaba. <laughs> Ben öncelikle Türk'üm. <laughs> Doğma büyüme İstanbulluyum. Çok uzun, yani bütün hayatım, bütün e, yaşadığım anılar orada geçti diyebilirim. Bundan on beş sene önce İsviçre'ye geldim. Asla uzun süreli kalmayı düşünmüyordum açıkçası. Birkaç sene kalıp geri dönerim diye düşünüyordum. Ama hem yaptığım işi sevmem nedeniyle hem bulunduğum ortam nedeniyle hani bir biraz daha kalayım, biraz daha geçsin vesaire derken zaten işte evlilik, çocuk, çocuk derken buradayım. <laughs> on beş sene oldu böyle.
Eşinle burada tanıştın değil mi?
Eşimle tanışma hikayem ayrı bir podcast konusu olur. <laughs> En kısa anlatımı şu aslında. Benim canım arkadaşım Tuğba'nın evlenip Almanya'ya gitmesi, oradaki Fransız eşinin benim İngiliz eşimle İngiltere'den tanışıyor olması, benim Arnavutluk seyahatlerimi yaparken Münih üzerinden uçup onunla tanışmam, akabinde İsviçre'ye gelmesi.
Peki Müge, geldin ve Fransız kantonundasın ve Fransızca bilmiyorsun.
Evet. O tabii ilk, yani ben buraya geldiğimde bekardım, dil bilmiyorum.
İlk. Tabii.
İlk bir sene çok çok zor. İlk bir sene çok zordu.
Ve İngilizceyle de iş dönmüyor genelde.
Dönmüyor tabii, araba alıyorsun, araba lazım. Buralarda arabalar önemli. E ne yapacaksın? Arabanın işte motorunda bir şey var. Zaten ama onu anlamıyorum ki İngiliz Fransızcasını anlatayım. Yok garaja gitmeler, işte kendi kendine o Google Translate'ler vesaire. Yani ilk bir senem çok sancılı geçti açıkçası.
Ve bugün gelinen noktada da gayet Fransızca ile hayatını döndürüp ve vatandaşlığı almış bir noktadasın tabii ki.
<laughs> Evet. Zor, zor. Yine evet ya, zaten dili öğrenmeden pek de bir şansınız yok. Hani hala İngilizcem kadar iyi değil. Muhtemelen hiçbir zaman da o kadar olmayacak. Ama biraz da o mükemmelliyetçiliği bırakmak gerekiyor. Hani önemli olan iletişim sağlıyor olabilmek gerçekten.
Tabii.
Peki birazcık kıyasla devam edelim istiyorum Müge. Sonuçta Türkiye'deki iş hayatını düşündüğünde on beş yıldır da İsviçre'de çalışıyorsun ve bu iki ülkedeki iş hayatını biraz kıyaslamanı rica edeceğim senden.
Benim için sanırım en temel fark zaman kavramı. Burada hani hakikaten bazı kararları, çoğu kararı özellikle irdeleyip, analiz edip alırlar. Türkiye'de çok daha hızlı hareket ediyorduk, çok daha hızlı karar alıyorduk. Bu benim için adaptasyonda çok zorlandığım bir konu oldu. İlk beş sene hakikaten hani belki yani işte onu bir anda konuşup halledebilecekken biz onu bir üç gün, üç hafta analiz ediyoruz. İşte onunla toplanıyoruz vesaire vesaire. Ben bunda çok zorlandım ilk başta. Sonra alıştım hani o düzene. Sonra da başkalarını alıştırmaya çalıştım. Hani bakın hani Türkiye'yle çok iş yaptığım için <laughs> yavaş yani bu Türkiye'den işte oradaki genel müdürden mesaj gelir işte Müge ya bunu şimdiye kadar halletmiş olmamız lazım ama burada öyle olmuyor.
Yavaşlayalım ya da hızlanalım.
<laughs> Hani burada biraz düşünecekler, üstüne uyuyacaklar, birkaç hafta uyuyacaklar, akabinde bu kararlar verilecek diye. Hakikaten e, bizim hız, hız anlayışımızla ve onların hız anlayışı çok farklı.
Kesinlikle katılıyorum. Peki bu iş hayatının içinde İsviçre özelinde soracağım ya da uluslararası bir cevap da verebilirsin buna.
<laughs>
Seni en çok şaşırtan ne olmuştu? Böyle bir hatırladığın bir anı varsa.
Sanırım ilk geldiğimde çok ben tabii buraya insan kaynakları profesyonel olarak geldim. Zannediyorum ki inanılmaz şeyler öğreneceğim. Hayatımda işte Avrupa ülkesinde insan kaynaklarını yapma fırsatı yakaladım vesaire vesaire. E, o zaman geldiğimde şirketimiz işte çok hızlı bir büyüme evresindeydi. Dedim ki peki e, bir organizasyon şeması var mı? Hani benimle paylaşabileceğiniz, tanıyayım hani kim kimdir, ne nedir, pozisyonlar nelerdir vesaire. O zamanki yöneticim baktı bana, dedi ki hani öyle bir organizasyon şeması yok. Aa, peki hani acaba neden, hani güvenlik sebebiyle mi resim mi koymuyoruz? Nedir yani, nasıl olur da organizasyon şeması olmaz? Yani düşünün ki Türkiye'de ilk başta hani herkes bir bilsin genel müdür kim, <laughs> burada direktörler kim, herkes ona göre bir dağılsın.
Tabii, tabii.
<laughs> Ee, peki falan dedim. Peki hani ne yapacağız? O dedi ki ya zaten dedi kimse de bunu sormadı ki bize dedi. Şimdiye kadar ilk soran sensin dedi. Bu şirket hani yüzüncü yılını kutlayacak yakında. Dedim ki aman Allah'ım bir, bir dakika bir saniye ne, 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 ne yaşıyorum ben şu an?
Peki, peki dönüp o organizasyon şemasının yap- yapımında bulundun mu bunun üstüne yoksa o organizasyon şemasının yokluğu devam etti mi?
<laughs> Yok, yaptık. Sistemi kurduğum üstüne vesaire.
Yaptınız değil mi? Tabii.
Hani onları meğersem beni ondan almışlar.
Ya.
<laughs> ben ben zannediyormuşum ki ben öğreneceğim. Meğer bazı şeyleri ben öğretecekmişim.
Ya, inanılmaz.
Ama hani e, bu tabii bambaşka bir tatmin de getiriyor. Hani bir kere zan, şunun farkındasınız.
Tabii.
Kendi öğrendiğiniz yetkinlikleriyle geldiğinizde bir şeyleri temsil edebiliyorsunuz ve hani on, siz de onlara bir şey öğretebiliyorsunuz. Benim hani o zamanki belki o genç aklımla düşündüm. Ya herkes hani oradakiler daha iyi, ben o kadar iyi değilim, gideyim öğreneyim ne diyelim işte düşüncesinden kurtulmuş oldum. Çünkü gerçekten benim de onlara fazla fazla katabileceğim birçok yetkinliğim olduğunu fark ettim.
Süper. Bir de multitasking ile ilgili bir şey sormak istiyorum sana. Yani hem çoklu görev e, dağılımı hem de çok yönlülük olarak da değerlendirebiliriz diye düşünüyorum.
Buralarda sonuçta e, gerçekten böyle bonus bonus karakterler olmanız beklenmiyor aslında. Yanılıyorsam yine beni düzelt lütfen. Daha çok uzmanlaşmış, kendi alanında ilerleyen, en temel iş seviyesinden en tepe noktaya kadar çok daha sınırları belli bir iş akışının olduğunu görüyoruz. Yani örnek veriyorum, bir mağazada burada en dikkatimi çeken en basit akışlardan biriydi. Bir mağazada paket yapmaktan sorumlu olan kişi gerçekten o sırada dünyanın en önemli işini yaptığını görüyoruz. Yani yandan mı sarayım, düz mü katlayayım, paketi yavaş yavaş sarayım. Yani o sırada aynı anda bir kere kesinlikle telefona bakmayayım. Elimle, kaşımla, gözümle hiçbir şey halletmeyeyim. Tamamen paketime <laughs> odaklanayım ve bu paketi bitireyim. Ama başka hiçbir şey yapmayayım yatayda. Devamında da yapmayayım. Paket sararken raf düzeniyle tabii ki ilgilenmeyeyim. Ya da işte burada mesela mutfağını yaptıran bir arkadaşımız, işte dolapları takan kişi ayrı, kulpları takan kişi ayrı. Yani bütün uzmanlık alanları ayrı ayrı ve dolabı takan kişi asla kulplara dokunmuyor. Yo yo yo, bunu hani kesinlikle yani kulpları takan kişi yapacak. Kurumsal dünyada nasıl akıyor bu çoklu görev dağılımı Mügecim <laughs> diye bir sorayım sana.
Güzel örnek verdin. <laughs> Aklıma bizim hani böyle Türkiye'de işte ev yapçısıydı. Ben de burada Türk ustalarla e, evi renove etmek zorunda kaldım.
Tabii.
Hani elektrikçisi, marangozu ve <laughs> işte mutfağı kuranı, banyoyu yapanı, yerdeki döşemeleri yapanı, herkes aynı.
Tabii.
<laughs>
Mesela bizde usta var değil mi? Yani bir usta var, geliyor.
Kesinlikle.
Tabii, evin içinde dolanıyor.
<laughs> Her işten anlarım. Hakikaten öyle. Ama burada İsviçre'de hani meslek önemli bir konu. Meslek sahibi olmak. Hani sadece yaptığın işte anılmıyorsun. Ve insanlar o mesleğini icra etme lüksü var diyelim. Çünkü Türkiye'de belki sen bunu farkındasın ve istiyorsun ama bunu her zaman yapabilecek şansın olmuyor. Burada gerçekten çok dikkat ediyorlar ve o çizgiden de çıkmıyorlar. Yani bir insan hayat boyu mühendis kalabilir ve mühendis olarak işini gerçekten mühendis olarak devam ettirebilir. İlla bir yönetici, bir müdür, bir direktör veya işte ne bileyim başka bir şeyde başka bir şey yapma zorunluluğu yok. Eğer istediği ve sevdiği meslek oysa buna devam edebilme şansı oluyor.
Ama şirketler de çalışanlara ekstra görevler ve yükler yüklemiyor zaten değil mi?
Hı.
Böyle bir beklentisi de yok.
Kesinlikle. Bir joker oyuncu beklemiyoruz.
Bir... Tabii, tabii, tabii.
<laughs> Bizde genelde jokerler var, üzerine ustalar bir iki tane ama buralardan joker oyuncu gerçekten çok yok. Hani bir anımı anlatayım sana. İlk geldiğim zamanlarda ben tabii o zaman böyle hani uçuyorum, kaçıyorum, her yere giderim, ben yaparım vesaire. Vakitten bol bir şeyim yok. Şimdi böyle mumla aradım zamanı, o zaman böyle ay ne yapsam acaba, nerede ne iş yapsam derdindeydim. Ee, en sonunda bir gün bir yönetici bana dedi ki sen dedi Müge de senin adını biz dedi buldozer koyduk. Şimdi sevineyim mi üzüleyim mi ya dedim, ne demek istiyorsunuz yani, nasıl yani?
<laughs> Hangi yönüyle acaba değil mi?
<laughs> Muhtemelen yürüyüşten. <laughs> Hala düşünmekteyim. Detay vermemişti ama hani o hani neden diye soruna yani bir kere de hani sen gelirsin o işi yaparsın, doğru, hani hakikaten karakter özelliklerimden biridir. Hani yapacağım diyorsam yapacağım ama yaparken hani buldozer gibi hani böyle bütün toprağı kaldırıp hani belki aradaki küçük böyle detaylara dikkat etmediğim çok var. Hani onu da aslında göndermeye çalıştığı mesaj oydu yani tamam okey yapıyorsun <laughs> bir şekilde ama hani illa bu kadar hızlı ve bu kadar e, dikkatsiz mi yapmak zorundayız diye.
Çok güzel. Hız demişken İsviçre'nin yavaşlığına gelelim <laughs> birazcık. Yani hem hayatın yavaş akması, az önce bahsettiğin gibi iş hayatının, normal hayatın, ilk bölümde bahsetmiştim bundan, böyle trene binerken yavaşlamak, eczaneye girdiğinde yavaşlamak. Gerçekten insan iliklerine kadar hissediyor İsviçre'de bu yavaşlığı. Ve açıkçası ilk mesela biz buraya taşındığımızda Barış'ın iş yeriyle oturduğumuz ev arası yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık bir mesafe. Ve Barış'ın iş yerindeki herkes şöyle bir tepki verdi. Nasıl yani? yirmi dakikalık yol mu gideceksin her gün? Tabii ki biz böyle işte Anadolu yakasından Maslak'a böyle günde giderken iki saat, dönüşte iki saat harcamayı aslında çok o kadar içselleştirip kabul etmişiz ki burada o yirmi dakikanın, yirmi beş dakikanın ne kadar büyük süreler olduğunu aslında birazcık idrak ediyoruz diyebilirim kendi adıma.
Doğru.
O yüzden de İsviçre'nin bu stabil ve yavaş halinin temelinde sence ne yatıyor?
Güzel soru. Şimdi sanırım acele etmeleri gereken bir dünyaları yok. Yani zaten her şey belli yerinde. Hani ben işte saat on iki kırk beşte o şehirde olacağım diyorsan onu olabiliyorlar. Ama yani insanların biraz daha mevcuttan, yani derler ya işte olan zamanın tadını çıkarmak, işte bir sonraki adıma devam etmek vesaire, bunları bunları yapma lüksleri var. Yani zamanla ilgili bir örnek vereyim. Hani bunu İsviçre'de yaşamadım ama Almanya'da yaşadım. Bizim de nasıl adapte olduğumuza bir örnek aslında Türklerin. Şimdi İstanbul gibi bir şehirden gelmişim. Zaten hani aşağı işte sen dedin ya demin örneğin işte Bostancı, Kadıköy ki benim hani artık ezberlediğim sokak sokak olan rotayı en iyi ihtimalle yarım saatte alırsın. İyi bir günde yirmi dakikada. Toplamda sekiz kilometrelik bir yoldan bahsediyoruz değil mi? Ben Cenevre'ye gidiyorum elli kilometre yarım saatte. Yani o, o kadar hani farklı noktalarda farklı referanslarımız var ki. Şimdi nedir Türkiye'de işte İstanbul'da bir arkadaşınla buluşacaksa en azından ben terk ederken ülkeyi dersin ki işte saat üçte şurada buluşalım. Çok eskiden Haldun Taner'di onlar.
Hala, hala bıraktığın gibi, merak etme.
<laughs> Boğa, boğa var mı acaba hala? <laughs> Yani <laughs> buralarda buluşacakken ve dersin bir saat verirsin orada olacağım.
Var var, evet.
beş önce, on sonra, yarım saat önce, daha çok yarım saat sonra. Şimdi burada diyorsun ki saat işte üç yirmi üç treniyle geleceğim. Hakikaten bir arkadaşımla bunu beraber yaşadım. İşte Almanya'ya ilk master'a gittiğimde arkadaşım beni görmeye geldi. Müge dedi işte şehirde buluşalım, sen okuldan çık gel. Tamam, ben on beş yirmi üçte oradayım. Gittim hakikaten de. Sonra arkadaşım dedi ki ya Müge sen de ne, nedenin farkında mısın? Niye? Dedin ki üç yani, det-, yani o kadar detay verdin ki.
Ve ben onu kafamda artık bunu normalleştirmişim. Şimdi e, Türkiye'de böyle bir şey mümkün mü? Zaten aklına bile gelmez böyle bir şey söylemek.
Türkiye'de böyle bir beklenti de yok ki. Seni on beş yirmi üçte kimse beklemeyecek zaten.
<laughs> Zaten yok.
O aralıkta işte on beş on altı aralığında bir yerde varıyor olacağım.
Doğru. Bir WhatsApp mesajı gelir o arada.
O. <laughs> Tabii.
Neredesin? <laughs> Bir lokasyon at bana. Şimdi artık de- devir değişti tabii. Eskiden o roaminglerimiz yoktu.
Doğru, doğru.
<laughs> Ama hakikaten e, zamanı hem iyi yönetiyorlar, hem tadını çıkarıyorlar, hem de gerçekten bu dünyada öyle bir koşturmaları yok.
E, bir diğer tarafıyla da aslında tabii ki bunu korumamızı sağlayan bütün sistem ve bütün altyapı da aslında hazır bir şekilde. Trenin gecikmemesi, senin, e, trafiğin görece olmaması ya da plan yapabilme lüksünün, saat bazlı plan yapabilme lüksünün olması gibi düşünüyorum açıkçası.
Aa, kesinlikle öyle. Benim gibi planı, plan programı çok seven bir manyak için <laughs> ülke ülke gerçekten bütün aradığını veriyor hakikaten.
Çok güzel. Peki birazcık, e, artık insan kaynakları tarafına geçelim istiyorum. Yani Mügeciğim herhalde büyük ihtimalle binlerce C V gördüğünü düşünüyorum. Birazcık burada da bir kıyas yapalım istiyorum. Gördüğün, Türkiye'de çalıştığın dönemde gördüğün C V'lerle uluslararası arenadaki C V'leri birazcık kıyaslamanı rica ediyorum. İşte fotoğraf kullanımı, deneyimlerin anlatılma şekli ya da ülkenin ve ülkelerin beklentilerini birazcık belki kıyaslayabiliriz.
Hı hı. <laughs> Görmez olaydım dermişim. <laughs> Hakikaten çok. Bir yerden sonra süre de kısalıyor okuduğun C V'ler. Ama sanırım e, bir kere resim
Kaç, çok güzel bir nokta. Kaç dakika bakıyorsun bir C V'ye?
e, otuz saniye belki.
otuz saniye.
<laughs> Zaten aradığın işe bağlı vesaire. Hani orada okuduğun işte hani derler ya işte kilit kelimeler olsun işte LinkedIn'de şunu yapalım falan. Bunlar gerçek arkadaşlar. <laughs> Yani bunları bunları gerçekten orada yakalamaya çalışıyoruz. Bir de hani önemli olan şey bence Türkiye'de de İsviçre'de de başka dünyada hani eğer görev tanımını işte aradığınız işin görev tanımına göre bir C V hazırlamıyorsanız, yani orada kullanılan bir iki tane kilit kelime o C V'de yoksa çok daha hızlı eleniyor. Unutmayın ki bir İ K'cı okuyor bunu. Yani o işi yapan kişi, o kişi işin yöneticisi, ilk okuyan kişi değil. O yüzden birazcık o İ K'ya yönelik onun anlayacağı dilden şeyleri bahsetmek veya vurgulamak gerekiyor. Çünkü oradan geçecek ki sizin elinize geçecek o C V'ler.
Ee, özür diliyorum, burada tam netleştirmek için bir soru soracağım. Yani bir iş ilanı yayınlandığında gerçekten size uyumluysa eğer bu iş tanımı, C V'nizle örtüşmesi için iş ilanındaki kelimeleri seçip biraz entegre etmenin de avantajı var diyorsun tabii ki.
Yüzde yüz kesinlikle. Yani hem bir kere okuduğunuzu gösterir, hem ilgi gösterdiğinizi gösterir ve özel bir ürün üretmiş oluyorsunuz.
Tabii.
Yani her C V'ye işte buraya da başvurayım vesaire olur, tutabilir. Ya, ya bunda da bir sorun yok.
Ama o işi gerçekten istiyorsanız biraz özelleştirmekte, biraz ona ona uygun e, kelimeleri araya sokmakta veya işte deneyimlerinizde onu önce öne getirmekte fayda var. Hani şu tür C V'ler her zaman dikkat çeker. Profesyonelliği de işte resim, hani muhakkak söyledik, çok uzun olmasına gerek olmayacak C V'lerdir.
Resim muhakkak söyledik. Hayır, detayını söylemedik.
Hmm.
Resim kullanımı ya da kullanmak mı kullanmamak mı sence?
Resim kullanımı önemli. Kişinin ilk hani izlenimini orada veriyorsunuz zaten profesyonel. İlla ki böyle işte bir fotoğraf açığının çektiği bir şeye gerek yok. Ne kadar doğal olursa aslında o kadar iyi.
Hmm.
Ee, şimdi zaten her hemen hemen bütün İK'cılar gidip oradaki LinkedIn profiline bakıyor. Oradaki resmi bekliyorsun.
Tabii.
Daha otantik bir resim olmasını bekliyorsun vesaire. Benden, şimdi benden sonra bakacaklar benimki de, ben de LinkedIn'i update edeyim bu <laughs> podcast'ten sonra. <laughs> Ama e, yani özet olarak hani C V'lerin aslında sizi anlatan bir hikayesi olması lazım. Hani görev tanımını işte ben diyelim ki işte bir insan kaynakları uzmanı, işte ben işe alım yaparım, işte e, yetkinlik yönetimini e, daha önce is-, uyguladım. Diyelim ki ne, ne olsun başta işte işten çıkışları yaptım vesaire. Bu çok standart ve genel. Sizinle ilgili hiçbir şey söylemeyen bir şey. Bunu detaylandırmanız ve gerçekten ne yaptığınızı söylemeniz lazım. Çünkü sizin gibi bir sürü aday olacak. Hele de bir Türk'ün veya işte herhangi bir ülke vatandaşının diğerlerinden farklılaşması için İsviçre genelinde hani her en nihayetinde bu ülkenin de bir popülasyonu var ve bizler e, diğer kısımda kalıyoruz. Eğer kendinizi onların yaptığı eğitimle vesaire e, yarıştırabilmek istiyorsanız gerçekten o C V'leri e, değiştirmek lazım. O C V'leri özelleştirmek lazım.
Peki işte tek sayfa, iki sayfa uzunluğu ile ilgili nedir yorumun C V'lere baktığımızda?
İki sayfayı geçmesin derim. Bir, zaten o kadar okun, <laughs> okumuyoruz.
Tabii.
Çünkü amaç nedir C V'de? Hani sizinle ilgili bir bilgi versin ki siz daha sonra o görüşmede siz kendinizi anlatabileceğiniz fırsatınız olsun.
Peki başvuruyu yapanların ön yazı yazmaları ya da, e, size hitaben bir şeyler eklemeleri gerçekten dikkatinizi çeken bir nokta oluyor mu?
Hmm. Çok olmaz mı? Yani daha öncesinde de konuştuk belki seninle ayrı ayrı ortamlarda ama ben hani benle mülakata gelen insanların benim LinkedIn profilime önceden baktığını fark ediyorum. Zaten görüyorsun kimler okumuş vesaire.
Tabii.
Ve aslında o kadar hani belki şey gibi geliyor işte bak hani öncesinden onunla ortak bir nokta bulmaya çalışıyor ama bu bir emek. Yani gerçekten merak ediyor ve diyor ki hani acaba ortak birini tanıyor muyuz? İşte ortak bir şey yapmış mıyız vesaire vesaire ve o mülakata geldiğimizde aslında artık bir sıfır önden başlamış oluyor karşıdaki aday.
Bir tane de şöyle bir ek soru sormak istiyorum sana. Karşında bir aday oturuyor, mülakata başladınız. Aday çok uyuyor, kesinlikle pozisyon için ideal ama çok heyecanlı. Gerçekten tir tir titriyor. Hiç böyle biriyle karşılaştın mı bu arada?
Çok. Kendim de.
Çok Hayır, yani burada açıkçası bu pozitif mi, negatif mi, karşında çok heyecanlı birini gördüğünde sen nasıl davranıyorsun ve bu şekilde heyecanlı adaylara ne önerirsin aslında?
<laughs> Bir kere heyecanlı olmak işi gerçekten istediğinizi belirtir. Bu her zaman pozitiftir. Yani heyecanlı olmak, hani derler işte heyecanlanmayın, kendinize güveninizi belli edin vesaire. Yani bu zaten yaptıkları o mülakatı oraya getirmişsiniz. Hani siz zaten o C V'de yalan söylemediyseniz çok da korkulacak bir şey yok. Heyecanlı olmak bence e, her zaman insani bir duygu ve güzel bir duygu. Karşı tarafın heyecanını yönetmeye çalışırım ben herhalde ve karşı taraf da bundan çekinmeme. Demeli ki ya kusura bakmayın çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Hani böyle, ve hani bu zaten tonu orada yakalamaya çalışıyor. Unutmayalım ki hani iş görüşmesi sadece tek tarafın istediği bir şey değil. Öbür taraf da sizde çalışmak istediği için o masadasınız. Orada en önemli konu hakikaten iki tarafın da birbirine açık olup bu iş böyledir. Bunlar bunları bunları gerektirir. Böyle bir ortamda çalışacaksınız. Böyle bir şirket kültürü vardır. Karşı tarafın da bunu anlayıp dinleyip acaba ben burada var olabilir miyim? Ben burada mutlu olabilir miyim sorusunu kendisine sorması gerekir.
Çok güzel. Peki e, böyle çok iyi başlayıp kötü devam eden ya da kötü başlayıp iyiye evrilen görüşmelerin oldu mu? Kesin olmuştur ama ne- nasıl aktı bunlar merak ediyorum.
<laughs> Şimdi daha e, belki şöyle bir örnek verebilirim. Bundan belki daha toy olduğum zamanlarda şöyle şeyler yaşanıyordu. Şimdi biliyorsunuz ki karşıdaki insan işte kağıt üzerinde çok iyi, işte görüşmede çok güzel bir kimya yakalamışsınız. Ama arka taraftan da biliyorsunuz ki bu kişi ya bu işi yapmaz veya keza burada mutlu olmaz veya işte bu kurum kültürüne uymaz, her neyse. Ama çok güzel bir enerji akmış ve siz aslında onu oraya uydurabilmek için ona uygun pozitif sorular sormaya başlıyorsunuz. Bir şekilde beyin hani diyorsun ki ama ben gerçekten bu kişiyle çalışmak istiyorum ama gerçekten hani bize bizimle uyuşabilir ama işe uymayacak mesela. Hani bunu başlarda ya- yapıyordum, yalan değil. Hani farkındalık zaten önemli olan konu. E, keza aynı şey tersi için de geçerli. Belki hani bir şekilde karşınızdakiyle elektriğiniz tutmadı ve siz o masadasınız ama kişi işe çok uygun. O yüzden zaten birden fazla kişinin mülakat yapması lazım. O, onu da yönetebiliyor olmanız lazım. Belki siz hani normal hayatta görüşmeyeceğiniz bir insan ama profesyonel hayatta doğru kişi ise o mülakatta o kişiye o şansı verebilmek lazım.
Birazcık da background check ile ilgili birkaç soru sormak istiyorum. Özellikle sosyal medya ayağı ile ilgili. Çünkü bu çok konuşulan bir konu biliyorsun. Birçok ayakta, sadece işe alımlarda değil. Bir sosyal medya ilgili adayın sosyal medya hesapları açık. Döndünüz, baktınız. Bakıyor musunuz öncelikle mutlaka ki?
Bakıyoruz.
Açıksa bakıyorsunuz kesinlikle ve ne olması lazım sizi düşündürecek ya da bir dakika ya bu aday çok uygun ama sosyal medyada Mesela İsviçre'ye küfretmesi mi mesela, örnek veriyorum, ya da ne tarz paylaşımlar sizi negatif etkiliyor insan kaynakları tarafını?
<laughs> Net. <laughs> Çok köşeler her zaman fazla köşe kalıyor. Yani bunun tabii işin tanımına bağlı, sizin şirketin ne yaptığına bağlı, müşteri profilinizin kim olduğuna bağlı. Hani kurumsal hayattan bakarsak. Şu neler etkilemez ya da neler etkilememeli? O kişinin işte sosyal hayatı. Sosyal medyada işte akşam, dün akşam nerede yemek yemiş, nerede yememiş, işte kimlerle beraber olmuş vesaire. Bunlar hani asla ilgilendirmeyen şeyler. Ben yine de kişisel olarak şunu düşünüyorum. Herkesin özel hayatı kendine özeldir. Hani bunu böyle açık ve net olarak bütün sosyal medyada herkesle paylaşıyorsa bir kişi zaten bunun paylaşılmasını istiyordur.
Evet.
Ve bu hani çok nadir örnekler var. Sosyal medyada işte paylaştığı bir sebepten dolayı kişiyle konuşmak zorunda kaldığımız. Ama şunu söyleyeyim, yani sosyal medyada paylaştığı bir şey nedeniyle kimse elenmiş değil, en azından benim yaşadığım ortamda. Ama bazı konuşmaları yapmak zorunda kaldığımız, hani akabinde kişiyle hani böyle böyle bir şey paylaşmışsın, bu konudaki yorumların nelerdir deyip konuşmak zorunda kaldığımız şeyler oldu.
Ya da şirketle ilgili yapabileceği herhangi bir negatif yorum ya da belki mesela şöyle bir şey geldi aklıma. Diyelim rakip firmanın çok çok kritik bir noktasındaki bir kişiyle çok yakın arkadaş ve bunu da sosyal medyada görüyorsunuz. Mesela çok enteresan bir nokta olabilir bu diye düşünüyorum.
O çanlar kimin için çalıyor? <laughs> Tabii. <laughs> O bildiğin kırmızı alarm. <laughs> Aslında hani bu yani sosyal medyadan konuştuk ama bu hani Türkçesi bulamıyorum şimdi, background check'e giren bir şey.
Tabii.
Kimleri tanır, kimlerle konuşur.
Geçmiş kontrol diyelim. Evet.
<laughs> Bütün böyle seceresini çıkardığımız şeyler de bunlar da önemli şeyler. Yani özellikle çok kritik bir iş yapıyorsanız ya da gizli bilginin olduğu gibi hani benim mevcut çalıştığım şirkette E, rakip firmaların işte e, kimlerle beraber olduğu da bir etken. Hani en yakın arkadaşınız rakip firmanın bir şey direktörüyse, inovasyon direktörüyse bunu konuşmak ve e, ortaya koymak zorundayız.
Çünkü kişinin kararını bırakamıyorsunuz tabii ki ya da güven çatısının ötesinde bir durum diye düşünüyorum ben de.
Tabii yani şimdi ilk işe alımdasınız, kişiyi hiç tanımıyorsunuz, mevcut referansları var belki.
Yanılıyor muyum?
Ama risk var mı? Çok büyük risk var. Ee, bunu aşıdan sonra da yaşanabilir. Yani biz başka biriyle, ben on beş senelik hayatımda şu an bir, biriyle tanışmış ve bunu devam ettiriyor olabilirim. Bu risk her zaman var kişinin hayatında.
Tabii.
Sonuçta sadece işe girerken yaşanan bir şey değil. Bunlar işte sosyal medyada vesaire sizin <laughs> imzaladığınız kağıtlarda, küreklerde çok önemli noktalar gerçekten.
Peki metot kadar, metot dizisi kadar çok uç bir örnek vermeyeceğim tabii ki ama işe alımlarda gerçekten bilinçli köşeye sıkıştırmak için veya birazcık böyle rahatlamasını sağlayıp e, ya da biraz strese sokup nasıl davranacağını kontrol ediyor musunuz görüşmelerde? Yani bilinçli yapılıyor mu bu, bu tarz hareketler? Örnek veriyorum, seninle yemeğe çıktık iş görüşmesi için ve senin doğallığına ben ne kadar inanmalıyım?
<laughs> Kaç iyi polis, kaç kötü polis oldum acaba?
<laughs> Ya bilinçli yaptığımız var, doğru. Ama e, şöyle anlatmaya çalışayım. Hani benim kendi iş hayatı etiğimde de birinin hayatıyla ilgili bir karar vermek üzere karşısında oturuyorum. Yani o işi değiştirerek. Çünkü insanlar iş değiştirerek yaşadığı evleri değiştiriyorlar, yaşadığı ortamları, ülkeleri değiştiriyorlar. Bambaşka bir arkadaş çevresine giriyorlar. Artık her neyse. Yani çok büyük değişiklik, iş değiştirmek. O yüzden de o sorumluluk bilinciyle karşısındakine oturunca benim bütün derdim aslında olayı tüm açıklığıyla karşıdakine anlatmak. Yöneticisini, e, yapacağı işi, ortamı, kararları nasıl aldığını, kurum kültürünün nasıl olduğunu. Çünkü onun da o kararı verip oraya gelmesi üç gün sonra benim ofisimde ağlamaması lazım. Tabii, ama ben bunu bilmiyordum dememesi lazım. Ben hani hakikaten bunu çok önemsiyorum. E, her zaman olmuyor tabii karşı taraf çünkü o işi çok istiyor işte ya da neyse parası daha iyi geliyor, evine daha yakın vesaire her ne sebeptense. Ama bunu baştan masanın orta yerine koymak gerekiyor. Diyorsun, diyeceksin ki hani bakınız bu, bu, bu. Tabii. Bunu kabul ediyorsun diye. Eğer böyle çok daha e, rahat bir ortamda kişinin de biraz daha rahatlamasını falan istiyorsam e, öğle yemeğine çıkıyorum genelde. Burada çok popüler biliyorsun sen de rezervasyonu bir ay önceden yapılıp onu da bir ara anlatayım ya. İş, ilk işe geldiğimde öğle yemeği yiyemiyordum. Kimse, herkes böyle aa ben başka planım var falan diye. Kantine inelim mi sorusu burada asla asla olmayan bir şey. Yani bir hafta önceden rezervasyon yapıyorsun. O yüzden kişiyle de hani öğle yemeğine gidelim biraz daha rahat olsun. Ben beni de daha rahat bir ortamda görsün. Hani benim kimliğimle oradaki işte insan kaynakları direktörüyle oturmayayım da karşısında. Daha Müge'yi tanısın, başka şeylerden de konuşabilelim diye. Keza diğer tarafı da yapıyoruz tabii. Yani biraz stres altında nasıl tepki verdiğini.
Bilerek sıkıştırdığınız elbette oluyor ama hangi noktada oluyor?
<laughs>
Yani mesela ne olması gerekiyor senin karşındaki adayı sıkıştırman için Mügeciğim?
Çok beni sinirlendiriyor. <laughs> Ki bu çok da zor bir şey değil. Ama şey, <laughs> e, sanırım biraz işin tabiatına bağlı. Eğer iş stresli bir ortamdaysa, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim bir kere. İş arayan adaylar için. İnsan kaynakları karar verici merci değildir ama geçici mercidir. Ya dolayısıyla hani ne derler, eğer siz o insan kaynakları mülakatını geçemezsiniz, esas işinizi konuşacağınız deneyimliyseniz kişiyle görüşemiyorsunuz ve aslında oradaki denge ve o, o, o kişiyle çalışacaksınız yedi yirmi dört, İ K'cıyla değil. Ve eğer ama bunu yaratabilmek için de gerçekten o insanla olabildiğince detay vermeniz gerekiyor. Mesela kimi sıkıştırıyorum? Başlıyoruz işte bir soru cevapla çok yüzeysel geçiyor. İşte C V'de yazdığına tutmuyor veya belli ki C V biri profesyonel yazmış, aynı İngilizceyi konuşmuyoruz da diyorsun ki bu Shakespeare İngilizcesi nasıl oluyor da buradan çıkıyor.
Ve o zaman başlıyorum daha çok sıkıştırmaya, gerçeğini anlamak için. Ve, ve tabii yani bir, çünkü insanlar, hani insanı niye işe alırsınız? İşte güneşli bir günde nasıl davrandığını, şen şakrak biri stres altında bambaşka bir insana dönüşüyor. Ve genelde o, o bambaşka insan nedeniyle bir, onu nasıl yönettiğiyle başarılı oluyor ya da başarısız oluyor ve işten ayrılıyor kendi isteğiyle veya bir şekilde yollarımızı ayırıyoruz. O yüzden onu mülakatta ortamı sağlamak, dediğim gibi sorumluluk, çünkü karşı tarafa da onu ver, verebilmek, böyle günler de olacak. Bunu anlatabilmek, elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum genelde.
Harikasın. Ağzına sağlık Mügecim. Bu ilk bölümü burada tamamlayalım diyorum. Önümüzdeki hafta yine aynı konu başlığını şu açılardan değerlendiriyor olacağız seninle. İnsanlar neden iş değiştirir, neden mutsuz olurlar ya da neler motive eder çalışanları? Biraz da renkler üstünden karakter analizi yapıyor olacağız seninle. İyi ki geldin. Çok güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.